bin dokuz yüz altmışın sonları ve yetmişli yıllardaki Türk karşıtı kriptoların Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde nasıl yapılandığını, nasıl organizasyonlar kurduklarını, Artil Agopyan'ın nasıl Abdullah Öcalan yapıldığını değişik yönlerden anlattı. Ve Dursun Karataş'ın nasıl organize edildiğini anlattı ve D H K P C'nin oluşumunu, sürecini anlattı. Ve o dönemlerde Milli İstihbarat Teşkilatı içinde yapılanan C I A elemanlarının operasyonlarını, dezenformasyonlarını anlattı. MİT'in belli bazı kanatlarının da maaşlarının C I A'den nasıl ödendiğini anlattı. O dönem için. Ve o dönemlerin güçlü adamı Şenkal Atasagun'un faaliyetlerini anlattı. İsmini vermedi. Hatta ismini ben telaffuz ettim. Şenkal Atasagun. Hala da faaliyette. Onun perde önündeki kişisi, ismi de çok